Yapay zekanın adil olabileceğini düşünüyor musunuz?
Sisteme hangi veriler yüklenecek? Bunlar çok önemlidir. Bunlarla alakalı etik kuralların da bir an önce belirlenmesi gerekmektedir.
Davanın sonucunu alıp öğrenip bunu bir emsal karar olarak kabul etmesi Türk hukuk sistemine nasıl entegre edilebilir?
Yapay zekanın kararın adil olacağını düşünme sebebim de çok geniş perspektiften olayı inceleyerek adaleti daha doğru tecelli ettirmesi. Şu anda birinci aşamada hemen yapay zekayı hakim kürsüsüne oturtalım demiyoruz. Fakat hakimlerin yardımcısı olabilir.
O zaman Burak Bey'e tekrar ben sormak istiyorum. Yapay zeka tarafından, yani yapay zeka hukukun diğer alanlarında da kullanılabileceğini, kendisini kullanılabileceğini iddia etmiş oldu şu anda. Peki sizce bu kira tespit davalarının haricinde genel geçer, az evvel işte Ekrem Bey'in bahsettiği gibi işte bütün alanlarda, yargının diğer alanlarında da yapay zekadan istifade edilebilir mi? Belki karar verme süreci sizin dediğiniz gibi çok daha ileri bir tarihte olur ama en azından istifadesi, bütün alanlarda istifadesi mümkün mü?
Şimdi teknolojinin tüm alanlarında ve özellikle yapay zeka alanında da dünyada en fazla yapay zekanın kullanıldığı alan hukuktur. Bununla alakalı olarak da ilerleyen dönemlerde yapay zekadan faydalanacağını biraz önce de ifade etmiştik. Şimdi bu noktada da yapay zekanın ilerleyen dönemlerde çok faydalı olacağını, hakimlerin elini kuvvetlendireceğini, bu konudaki taramaları ve delillerin toplandıktan sonra, verilerin toplandıktan sonra karar verme süreçlerinde onlara çok yardımcı olacaklar hususunda ben de Ekrem Bey'e katılıyorum. Şimdi özellikle geçtiğimiz zamanlarda baktığımızda eskiden mesela Yargıtay kararlarını kitaplardan bakılıyordu. Fakat Yargıtay kararlarıyla alakalı günümüzde programlar olduğu için direkt konuyla alakalı arama motoruna yazdığınızda o programlara ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yine e, bazı firmaların sunmuş olduğu programlarda arama motorlarında Yargıtay kararlarına, dava dilekçe örneklerine, sözleşme örneklerine kolaylıkla ulaşabilmektedir. Yapay zeka da ilerleyen süreçte bu konuda çok fazla faydalar sağlayacaktır. Ama bununla alakalı öncelikli olarak Türkiye'de yapay zeka kanunu ve bu kanunun nasıl uygulanacağı ile ilgili genelgelerin, yönetmeliklerin ve etik kuralların özellikle belirlenmesi gerekmektedir.
Bu bir yasal başlangıç süreci gerektiriyor aslında.
Evet, yani bu düzenlemelerin yapılması gerekiyor ve mesela biraz önce örnek verdiğimiz gibi o bilirkişi bu raporu hazırlarken hangi programları kullanacak? Yani yaygın adıyla bilinen programlar var.
Hı hı.
Bunlardan mı faydalanacak? Sisteme hangi veriler yüklenecek? Bunlar çok önemlidir. Bunlarla alakalı etik kuralların da bir an önce belirlenmesi gerekmektedir. Diğer taraftan yapay zeka ile alakalı dünyada da artık kullanımlar başlamıştır. Özellikle A B D özelinde park cezaları ile alakalı olarak kişiler bunu kullanmaya başlamıştır. Çünkü burada biliyorsunuz e, alan daha dar. Yani yoruma çok fazla açık değil, kurallar net. E, bu nedenle bu alanda kullanılmıştır ve kişilerin de yine yemiş oldukları bu park cezalarından dolayı yapacakları savunmalarında yapay zekadan faydalanılmıştır. İlerleyen dönemlerde de bunun bütün dünyada yaygınlaşacağı ve daha çok hayatımıza gireceğini düşünüyoruz.
E, bu yavaş yavaş ilerledikçe o zaman akla şöyle bir e, soru geliyor. Siz A B D özelinde bundan bahsettiniz çünkü. E, Ekrem Bey, şimdi o zaman şöyle de diyebilir miyiz? Yapay zeka istifade etmek maksadıyla e, diğer dillerden de e, verilmiş kararları çekebilir mi?
Evet.
E, o soruyu size soracağım ama Burak Bey'e de şunu soracağım. Bu diğer dillerden yapılan çeviriler, yani istifade, çeviri ile istifadelerin sonucunda e, yapay zekanın elde edeceği veriler Türk, Türk hukuk sistemine uygun olabilecek mi? Önce sizle başlayayım.
E, tabii şimdi e, her alanda şu anda e, hani herkesin günlük hayatta kullanmaya başladığı yapay zeka araçlarında e, bütün dillerden derlenen bilgiler mevcut. E, yani biz siz bir yemek tarifi istediğinizde e, bu tarifin istediğiniz yemek Brezilya'nın e, yerel bir yemeği olabilir.
Hı hı.
E, ve Türkçe hiçbir yerde bu yemeğin tarifi bulunmayabilir. E, fakat Portekizce e, ya da İngilizce bir e, sitede bu yemeğin tarifi varsa onu size sunabiliyor. E, aynısı hukukta da yapılabilir. Fakat tabii bildiğiniz gibi e, hukuk sistemi her ülkenin e, özgü, e, kendisine özgü bir mekanizması, sistemi var. E, ve artı bu da sürekli değişiyor. E, yani örneğin genel yapay zekalarda biz bir menemen tarifi istediğimiz zaman bize yirmi sene önceki bir blogdaki yemek tarifini de kullanarak bize ortalama bir tarif veriyor. Çünkü o da hala geçerli. E, fakat kanun öyle değil. Kanun bugün değişti mi? Bir hafta önceki o kanuna dayalı olan yorumlar ve o kanuna dayanarak verilmiş olan kararların artık bir hükmü kalmıyor.
Kararlar. Evet.
Bugünden itibaren yeni metin geçerli. O yüzden hukukta e, ve e, özellikle mahkemelerdeki kullanımda genel yapay zekalar yerine bu konular için özelleştirilmiş yapay zekaların kullanılması şart. Zorunlu.
Bu alanda biz profesyonelleşme söz konusu olması lazım.
Yani Yani tabii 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 bu konuda elbette yani bu konuda yapılan çalışmalar var. Bizim şirketimizin de bu yönde e, geliştirmiş olduğu bir aracımız mevcut. Yani mevcut e, kanun bütün mevzuatların tamamının e, Yargıtay ve Danıştay kararlarının ve Yargıtay içtihatlarının e, kullanıldığı bir e, yapay zeka modeli. E, tabii onun sürekli güncellenmesi gerekiyor.
Evet.
Yani ancak ne olabilir? Diğer ülkelerdeki ya da eski kararlardaki e, metinlerde nasıl yararlanabilir? Yorum olarak. Hani çünkü hukuk her zaman sadece metin değildir. O metnin yorumlanması da çünkü e, tabii uygulanması, yorumlanması bu konuda yararlanabilir.
Uygulamalar, emsal kararlar.
Ya da bir açık bir hüküm yoktur.
O açık olmayan hükmün e, benzer e, kanunlardan ya da benzer ülkelerdeki e, kanunlar dikkate alınarak yorumlanabilir belki. Yani.
Mesela burada örneğin Çin'de yapılmış, görülmüş bir dava, verilmiş bir karar söz konusu olduğunda Burak Bey, bizim kullanacağımız yapay zekanın oradaki davanın sonucunu alıp, öğrenip, onu irdeleyip, onu bir emsal karar olarak kabul etmesi Türk hukuk sistemine nasıl entegre edilebilir?
Şimdi Türk hukuk sistemi bakımından böyle bir şey mümkün değil. Fakat bizim biliyorsunuz kanunlarımız farklı ülkelerden alınmıştır. Mesela işte medeni kanunumuz İsviçre'den alınmıştır. Bu noktada hukuki olarak kanunların geliştirilmesi, verilecek olan mahkemelerin kararlarının geliştirilmesi bakımından o mahkemelerce verilmiş kararlar yeni ortaya çıkan bir gelişme olduğu zaman faydası olabilir.
Evet.
O şekilde faydalanabiliriz. Tabii biz biraz daha burada işin ütopik kısmını konuşuyoruz. Bu ilerleyen zamanlarda gerçekleşecek durumlardır. Zira hukuk yaşayan bir organizmadır. Yani sürekli yeni olaylar, yeni mefhumlar, yeni kanunlar ve yargılama yapılması gereken konular karşılaşmaktayız. Diğer taraftan e, Türkiye e, Cumhuriyeti Anayasası'nın doksanıncı maddesinin beşinci fıkrasına göre usulüne uygun bir şekilde yürürlüğe koymuş olan sözleşmeler bizler bakımından bağlayıcı, hukukçular bakımından ve verecek olan mahkeme kararları bakımından bağlayıcı. Bu noktada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından verilmiş olan e, kararların işte Türkçe'ye çevrilmesi ve yine yapılacak olan yargılamada hukukçular tarafından dikkate alınması bakımından da yerinde olacaktır.
Ekrem Bey, o zaman e, karşı tarafın yani diğer ülkelerin davalarını biz araştırırken e, orada yapay zeka ile belki karar verme süreci dediğimiz gibi ileri tarihe sarkabilir. Belki beş yıl sonra bunları görebiliriz ama en azından şu andan itibaren baktığımızda yapılan çalışmalar, bu işle uğraşan bir profesyonel olarak yapay zekanın e, adil olabileceğini, yani nesnelliğini konuştuk ama biraz da adilliğini konuşmak lazım.
Evet.
Adil olabileceğini düşünüyor musunuz?
Yani şöyle, ben bu konuyla ilgilenen bir profesyonel olarak e, yapay zekanın kararlarının e, ortalama bir insanın vereceği karardan daha adil olacağını düşünüyorum. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Bir, e, demin sözünü etmiş olduğumuz gibi yapay zekanın psikolojisinin olmamasından. E, ikincisi bir geçmişinin var olmamasından ve dolayısıyla geçmişini davaya taşımaması. Yani burada tekrar etmek gerekirse, yani yanlış anlaşılmasın, e, hakimlerin kasıtlı olarak yanlış karar vereceğini kastetmiyoruz. İster istemez etkilenerek karar vermelerinden söz ediyoruz. Örneğin işte e, geçen aylarda basında çokça yer alan bir örnekte e, Bisiklet çalınması olayında bisikleti çalınan kişinin hakim olması sebebiyle tutuklama kararı verilmesi.
Evet. Evet.
Evet, kanuna uygun mudur? Uygundur. Ama diğer bisiklet çalma vakalarında yani böyle bir yönde bir karar verilmeyip bunda karar verilmesi herkesin dikkatini çekti.
Evet.
Buna benzer çok örnek bulunabilir. Ya da benzer davalarda farklı mahkemelerde görülen, yargılanan sanıkların birbirine tamamen zıt kararlarla karşılaşması gibi. Bu tür durumların önüne geçmiş olur. Bir diğer yapay zekanın kararın adil olacağını düşünme sebebim de çok geniş perspektiften olayı inceleyerek adaleti daha doğru tecelli ettirmesi. Yani yapay zeka yorulmaz. Yapay zekanın dikkati dağılmaz. Biz yoruluruz. Bize tabii bize şimdi yirmi sayfalık bir rapor verin.
Mesaisi de yoktur.
E, raporu okuduğumuzda ilk birkaç sayfadaki her şeyi çok iyi, yani e, kılı kırk yararcasına dikkatli bir şekilde inceleriz. Ama sonra yavaş yavaş salarız. Yani bu insan olmanın, e, biyolojik bir varlık olmanın sonucudur.
Evet.
Yani bizim işimizi kötü yapmamızın bir neticesi değildir. Ama yapay zekada böyle bir durum yok. Ve yapay zeka yani yüzlerce sayfalık raporları da kelime kelime inceleyip oradan sonuçlar doğurabilir. Yorulmaz, hızlı hareket eder. Ee, bu açıdan bence kullanmalıyız. Tabii Burak Bey'in de dediği gibi hani şu anda birinci aşamada hemen e, yapay zekayı hakim kürsüsüne oturtalım demiyoruz. E, fakat hakimlerin yardımcısı olabilir. Yani onların ayak işlerini, angarya işlerini yapay zekaya yaptırabiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum, minnettarım. Sevgili izleyenler, bugün yine Türkiye'nin çok önemli bir gündemi olan e, kiracı ev sahibi anlaşmazlığı ve İstanbul'da verilen bir mahkeme e, kararında yapay zekanın kullanılmasını anlattık. E, bunu konuklarımızla değerlendirdik. Bundan sonraki süreçte yapay zekanın kullanılabilirliğini, etkinliğini ve yayılım gücünü e, yine konuşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.